Günaydın örümcek kız. Günaydın aşkım. Günaydın. Örümcek çocuk, sen ne yapıyorsun burada? Babacım, benim bir günlüğüne kölem olacaksın. Ne? Bir günlüğüne kölem mi olacağım? Ya örümcek, boş işleri bırak ya Allah aşkına. Evet aşkım, bir günlüğüne örümcek çocuğun kölesi olacaksın. Niyeymiş öyle bir şey var ya? Niye oğlum? Niye öyle bir şey oluyormuşum ben? Niye bir günlüğüne senin kölen oluyormuşum? Söyle bakalım. Çünkü babacım ben derslerime çok çalışıyorum ve sınavlardan iyi not aldım. İyi tamam oğlum, o zaman şöyle yapalım bak. Ben sana dersleri çalışıp çalışmadığını anlamak için bazı sorular soracağım. Eğer bu sorulara doğru cevap verirsen bak senin bir günlüğüne kölen olacağım, bak söz veriyorum. Tamam babacım. Ama bu sorduğum sorulara yanlış cevap verirsen senin kölen falan olmayacağım ve sana da çok iyi bir ceza vereceğim bana böyle davrandığın için, tamam mı? Tamam baba, kabul ediyorum. Aferin sana, tamam soruyorum o zaman. 15 artı 2 hızlı cevap ver. 17. Aferin sana. Aşkım istediğin kadar sor. Örümcek çocuk yürüyen hesap makinesi gibi. Her şeyi çözüyor maşallah. Oğlumuz çok çalışıyor. Harbiden de çok çalışıyormuş. O zaman şimdi bunu çöz bakalım. Soy babacım soy. İstediğin kadar soy. Ben her şeye doğru cevap veriyorum. Aa, hadi bakalım o zaman. 534 artı 649. Tamam baba. Oo, bayağı zor. Evet bayağı zor. Hadi bakalım. Yürüyen hesap makinesiymişsin ya. Hadi doğru cevap ver bakalım buna. Ben mesela bunun cevabını biliyorum. Arkadaşlar bunun cevabı mesela 1183. Bakalım örümcek bunu bilebilecek mi? Evet oğlum. Babacım doğru cevap 1183. Oha! Nasıl bildin? Ya aşkım dedim ya, oğlumuz deli gibi sabahlara kadar çalışıyor. Matematik profesörü olacak maşallah. Evet babacım soy. Aa, dur bir tane daha soracağım. Bunu kesinlikle yanlış bilmen gerekiyor ya. Olamaz Ferit ailesi. Yoksa oğlumun bir gününe kölesi mi olacağım? Durun durun durun. Şimdi çok güzel bir soru var aklımda. Bunu var ya kesinlikle bilemeyecek. Kesinlikle. <clears throat> 670 çarpı 2. Tamam baba, 670 çarpı 2. Aklından yapıyorsun bak değil mi? Telefon falan yok. Ya baba görüyorsun yok işte. Kopya falan da çekmiyorsun, aferin sana. 670 çarpı 2 eksi 300. 670 çarpı 2 ve eksi 300. Tamam baba çözüyorum. Arkadaşlar bu arada bu sorunun cevabı da 1040. Bakalım örümcek çocuk